Skorer T V'den iyi günler, spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki üçüncü maçında Türk Telekom Arena'da konuk ettiği Danimarka'nın Kopenhag takımını ilk yarıda bulduğu gollerle üç bir mağlup etti. Galatasaray'a galibiyeti getiren goller dokuzuncu dakikada Felipe Melo, otuz sekizinci dakikada Wesley Sneijder ve kırk beşte Didier Drogba'dan geldi. Kopenhag'ın tek golünü seksen sekizde Claudemir kaydetti. Danimarka ekibinin ilk yarıda kullandığı bir köşe atışında kafayla topu uzaklaştıran Drogba ile çarpışan Muslera'nın alnında küçük bir açılma meydana geldi. Alnına bant yapıştırılan Uruguaylı kaleci tedavisinin ardından oyuna devam etti. Bu galibiyetin ardından grup ikinciliğine yükselen Galatasaray'da yöneticiler kesenin ağzını açtı. İç sahada galip geldiklerinde iki yüz bin dolar prim alan sarı kırmızılı futbolculara U E F A'dan gelen bir milyon euronun da dağıtılacağı bildirildi. Galatasaray'ın Hollandalı yıldızı Wesley Sneijder, Kopenhag karşısında alınan üç birlik galibiyetin ardından açıklamalarda bulundu. Sneijder yaptığı değerlendirmede, "Hızlı oynadık ve hızlı hareket ettik. Her geçen maç üzerine koyarak devam etmeye çalışıyorum. Bu takım olarak kompakt oyunla da ilgili. Beraber oynayınca benim de işim kolaylaşıyor. Uzun paslar ve ters paslarla kendimi gösterebilirim. Bunu yapmaya gayret ediyorum" şeklinde konuştu. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'la yaptığı mücadelede tribünlerde görsel şölen vardı. Galatasaray taraftarı karşılaşma öncesinde sopalı pankartlarla Fatih Terim yazdı. Küçük pankartlarda oyuncuların hepsinin ismi yazılırken çeşitli mesajlar da verildi. Ancak İtalyan usulü bu pankartların hiçbirinde Roberto Mancini'ye yer verilmemesi dikkat çekti. Mücadele başladıktan sonra sarı kırmızılı taraftarlar protestolara nokta koyarken sadece takımlarını desteklediler. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın yer aldığı grupta oynanan diğer maçta Real Madrid Juventus'u iki bir yenerken karşılaşma sonunda Madrid ekibinin teknik direktörü Carlo Ancelotti çarpıcı açıklamalarda bulundu. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti iki bir kazandıkları Juventus maçının ardından grubu değerlendirdi. Tecrübeli teknik adam, "Grupta rahatmışız gibi görülebilir ama sadece gruptan çıkmak önemli değil. Real Madrid'in felsefesi kalan üç maçını da kazanmaktır. Juventus bence iyi oynadı. Dengeli iyi bir takım ve savunma yapmayıp hücum oynadı. Her şey olasıdır. Galatasaray ile Juventus arasında çok puan farkı yok ve hiç şüphe yok ki Juventus Galatasaray'dan daha kuvvetli" ifadelerini kullandı. Skorer T V'de spordaki gelişmelerle sizlerle olmayı sürdüreceğiz. Hoşça kalın.